Kimliğin hazırda değil mi anneciğim?
Kimlik mi lazım bize?
Zaten kimlik sormazlar ya bunlar.
Ha?
Nasıl soracak bunu ya?
Sanmıyorum. Geçin bakalım.
Bunu hemen direkt
Yani.
Minik kuş.
Annem.
Biz e, sabah kuzey yaptık kalabalık diye.
Utkucuğum ayrılma.
Ben ayrılayım mı?
Ha? Sen de ayrılma. Sen hele ki ayrılma.
Ya.
Niye?
Kaybolur.
Ben.
Anne ya.
Yasemin teyzeyle kaybolmak arasında çok büyük bir fark var.
<laughs> Utku, tutku, vulu vulu. Acaba neler var hele.
Utkucuğum ücretsiz olan siz rehberle beraber gireceksiniz.
Efendim?
on sekiz eksi altı altmış beş üzeri. Teşekkürler hocam. Bilet alacaklar sol taraftan sıraya girip bilet alıyorlar. yüz T L bilet ücreti.
Burayı durduracağım. Utku burayı durdur sen de. Ha.
Çadırın içine girebiliyor muyuz?
Çekeceğiz. Ancak öyle oluyor.
Çekip. Evet arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar bir saniye kimliğimi koymaya çalışıyorum.
Savaş zamanında kullanılmış ama.
Dur çekeceğim. Ha, hem video çekip hem de şey yapabiliyorum ben. Utku,
Aynı onlara.
Utku senin sırtını çektim, bir sıkıntı var mı?
Enemy using hand grenades. Send ammunition requested. Urgent.
Men tired out and weak, but we'll do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Hi.
Oha bu arada gerçekçi lan.
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimizi.
Aa! Lan kork.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası atsın.
Oha kor korkunç lan.
Düşmana göz açsın.
Kalabalık girsin. Çocuklar annenizi bekleyin bak içerisi çok kalabalık. Şurada kenarda bekleyin.
Eminim. Bir bomba düştü.
Utku. Utku biz bekleyelim bence.
Güzelce tarif ederseniz
Ama bombanın düştüğü yer.
O sırada videoyu dur. Videoyu durdurak mı?
Bir, iki.
Hazırsa üç numaralı lağımı derhal patlatsın. Akabinde üçüncü bölük hücum borusuyla taarruza kalksın.
Oha ses şuradan geliyor. Ben bunu uzun video yapacağım söyleyeyim.
Zonguldaklı, fitili ateşle!
Ben bunu uzun video yapacağım. Oha. Oha.
İçleri böyle. Aslında bunların içinde yastıklar.
Evet, kameraman.
Oy.
Boyuna çekiyorsun. Telif hakkı var biliyor musun? Benden izinsiz çekim yaptığın için bana ücret ödemen lazım. Nasıl yapacağız? Var mı paran? Ödeyebileceğim mi? He? Oo, zenginmiş adam. Tamam. Telif hakkını alacağız. Güzel çek bakalım, tamam mı her şeyi? Dikkatlice çek.
Utku seni çekmiyorum söyleyeyim.
Gerçek. Şu andan anlayabiliyoruz ki savaş meydanındayız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Seyit Onbaşı. Taş cephe, taş, taş, taş cephe. Lan bomba
Üst
Sıhhiye!
burası. Bizim durduğumuz yer burası.
Sıhhiye! Dayan kardeşim.
Üstü çeksene be.
Dayan, yardıma geliyorlar.
Hiçbir şey yok. Çekemiyorum da.
Çekebiliyorum.
Üst, üst gözükmüyor ama.
Sıkıyor, sen göremiyorsun.
Gözüküyor mu?
Çocuklar bizim gruptan ayrılmayın çocuklar.
Oha.
Sıhhiye! Sıhhiye!
Gruptan ayrılmayın, tamam mı? Benim önüme geçmeyin.
Tamam.
Dayan, yardıma geliyorlar.
Benim arkamdan gelin.
Evet arkadaşlar. Birazdan gidiyoruz. Burada yardım alan.
İnsanlar
Utku beni bekle.
gerçek değiller. Ama çok fena gerçekçi yapmışlar. Bunlar neden geliyor bu sesler? Sesleri arabanın üstüne çuvallar.
Üçüncü bölüğün arkasında bir spiker.
Çuvalların içine hoparlörü koyuyorlar.
Üçüncü saf. Bekleyin bak, bekleyin.
Ses kaydı var.
Çocuklar.
Için sipere koşun.
Beni geçmeyin. Kaybolursunuz bak, diğer gruplarla gidersiniz sonra yanlışlıkla kaybolursunuz.
Taarruzlar hemen neferi kaybedince koyacak.
Tamam. Benim önüme geçmeden gelin. Bakarak çekin.
Oha insanlar.
Yaralı
Heykelleri.
Çocuklar gelin bakayım buraya. Gençler, çocuklar gelin bakayım.
Allah razı olsun kardeşim. Boy.
Çocuklar gel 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 çabuk. Acele edin acık ya. Hızlı hızlı. Size sesledim, bunlar gelmesin. Buradan bak bakalım aynadan. Kamerayla değil ya, kendin bak. İşte. Çık bak oradan aynadan, tamam mı?
Nereye görüyoruz?
Bir saniye.
Bak bakalım nereye göreceğim.
Cephe.
Ben ne bileyim nereye görüyorum.
Yukarı doğru bak.
Ben müsaade edin şöyle geçeyim.
Ne gördün?
Savaş meydanları.
Hiçbir şey görmüyor.
Tamam hadi çıkın oradan artık bak.
Ne gördün biliyor musun?
Savaş alanları falan. Savaş alanları gördüm.
Kamerayla üstten de çekersin.
Ya.
Gel şuradan bak.
Ben üstten çekmedim de. Yani boyum yetmezdi.
Rüzgar.
Gerçek.
Nasıl yaşamışlar? Ee, vay be.
Ne yapıyorlar bu acaba? Diğer yerlerine biraz yorum yaparız da.
Biraz önce
Burada ne yapılıyor olabilir acaba?
Çanakkale cephesinin en yoğun tren meydanlarından Arıburnu cephesinde büyük heyecanları Kahraman arkadaşlarımızın cansıperhane savunduğu siper hattına doğru ilerledi.
Tünel kazıyor, tünel. Lağım faaliyeti uygulayacaklar.
Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyi yaklaştığını farkı, Başkan, İtilaf ordularının arkasından uçan topların ve obüslerin sulanması
Karşıdaki askerlerine kadar kazacak, sonra bombayı koyacak, patlatıp oraya havayı uçuracak, taarruz edecek. Ele geçirmek. Lağım faaliyeti nedir? İstanbul'un fethinde de Fatih Sultan Mehmet aynı şeyi uygulamıştı.
Hücum uçaklarının zamansız bir şekilde göğü yararcasına ateşini işine
Lağımcılar. Aşağıda fitili var, kablo gidiyor. Burada gaz lambası vardı da almışlar elinden şimdi asker. Gaz lambası da orada gidiyor. Bu buraya kazıyorlar.
Yarım tüneliymiş.
Taarruza çalışan askerleri götürüyor.
Bunların hepsi savaşıyor.
Top mermileriyle parçalanmış, taarruza kalkan askerlerin vücutları toprak altında kaldı.
Kadın askerler. Ay çok fena. Parçalanmış kolları, elleri, her şey.
Bakın bakın. Sol tarafa bakın. Şu çıkıntının altına doğru. Bir dakika, vay namussuzlar. Yine mi?
Eller
Neden Aksaraylı?
Kovboy gibi şapkaları var. He? Değil mi?
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Elleri kolları gördünüz mü?
Yok yok. Kalabalık yapalım.
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır. Kafanızı siperden çıkarmayın.
Allah bizi utandırmaz. Düşman bir şey yapamaz. Evlatlarım, korkmayın. Allah
Hayır, burası sembolik dedim ya. Sembolik olarak inşa edilmiş. Onlar savaş alanları daha aşağıda kalıyor. Şimdi elli yedinci alaya gittiğimizde içinden geçmiş olacağız, göreceğiz. Yani siperlerin arasından geçeceğiz arabayla. Hayır hayır, burası sembolik. Söyledim ya daha önce de arabada. Sembolik olarak inşa edilmiş. Evet, gitmeyelim oraya. Bakın burada siperler geniş, yeri nefret örgütü yapılmış, toprak kaymasın diye. Bakın burada yürüyüş kısım geniş. Birinci basamak, ikinci basamak. Bak oturuyor.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Yemek yiyor, dinleniyor, yeri gözetliyor.
Ettim komutanım.
Değil mi?
Nefes aldırma komutanım.
Yaşam yirmi dört saat organizmanın içerisinde.
Kafalarını çıkaramasınlar.
O yüzden daha geniş ve daha konforlu bakın. Burada da aynı, gördünüz mü?
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin ol.
Bak burada gözetleme, gözetliyor bak.
Tüfeği örtün, görünmeyin.
Gözetleme yapan var, diğerleri oturuyor.
Saklanın, saklanın.
Orada imam var, tabur imamı var, gördünüz mü? Bir fotoğraf alabilirim size. Arkadan bizi sıkıştırmadan kimse şurada bir fotoğrafınızı alabilir.
Tamam da onu taktım diye hep önde çekiyor ama olur mu ama? Başkaları da önde olmalı.
Hemen açıyor bayrakları da. Başkası çekilmez. Bak oralar şey, şey. Orada çadırlar var.
Evet, sıhhiyeciler bunlar.
Orada şeyde Yok bayırında dediğin gibi.